Herkese merhaba. Bu ders videomuzda secant küp x fonksiyonunun integraline bakacağız. Hemen başlayalım. Eşittir. İntegral sekant kübü şu şekilde ayırıyorum. Sekant x çarpı sekant kare x dx. Aslında bu sekantın kuvvetlerini alırken bir tarafta sekant kare x bırakmak şimdi birazdan yapacağımız kısmi integrasyonda gerçekten çok yarar sağlıyor. Yani sekant kare x bırakabiliyorsam yani o taktiğe bakıyorum. Şimdi nasıl bir kısmi integrasyon yapacağım? Şöyle yazalım. Sekant x'e u diyeceğim. Buraya u dedim. Bu kısma da dv diyeceğiz. Yani şöyle yanına yazalım. Sekant kare x dx'e de dv dedim. Buradan integral alıyorum. Sekantın türev alıyorum. Sekantın türevi sekant x çarpı tanjant x dx eşittir du oldu. Buradan da türev alıyorum. Buradan da integral alıyorum. Neden dediğimi anladınız. Burada sekant kare x'in kalmasının sebebi buradan hemen integralin tanjant gelmesi demektir. Kısmi integrasyonda şu şekilde yazıyordum. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi integral bununla bunu çarpıyorduk. Şöyle devam edelim. İntegral sekant küp x dx eşittir sekant x çarpı tanjant x eksi integral tanjant x çarpı şu kısım. Tamamını parantez içinde yazıyorum. Sekant x çarpı tanjant x çarpı dx oldu. Güzel. Şimdi bir toparlayalım. Sekant x çarpı tanjant x eksi integral buradan sekant x çarpı tanjant kare x çarpı dx geldi. Şöyle bir hafif aşağıya kaydıralım. Bundan sonra şunu yapıyorum. Burada tanjant x gördüğüm yere ben aslında sekant kare x eksi 1 yazabilirim. Trigonometrik eşitliklerden, özdeşliklerden faydalanabiliriz. Tanjant x eksi integral sekant x parantez içinde sekant kare x eksi 1 çarpı dx oldu. Şimdi yapacağım işlem bunu içeriye dağıtmak. İçeriye dağıtırsam sekant x çarpı tanjant x eksi, şimdi integraller arada eksi olduğu için iki farklı integral şeklinde yazıyorum. Şimdi birinci integralim şöyle bir şey oldu. Sekant küp x dx. Buradan bir eksi gelecek. Burada da bir eksi var. Burası artı oldu. İntegral sekant x dx. Şimdi bak arkadaşım, nereden başladık? Şuradan başladık. Maviyle altını çizdim. Şimdi buradayım. Bu ikisi birbirine eşit şu anda. Şimdi dikkat edersen şurada bizim istediğimiz integral bir tane daha var. Ben bunu ne yapıyorum? Eşitliğin soluna atıyorum. Yani şöyle bir şey oluyor.
Şöyle ise koyalım. Bir tane burada, bir tane burada. İki tane integral sekant küp x dx'imiz var. Eşittir. Geri kalan kısmı yazıyorum. Sekant x çarpı tanjant x artı integral sekant x dx. Buraya kadar her şey çok güzel. Bundan sonra yapacağım işlem şu kısmı hesaplamak. Ben bu kısmı daha önceki videoda hesaplamıştım. Sekant x'in integralini biliyorum. O videoyu görmeden bunu atlayanlar o videoyu tekrardan bakabilir nasıl hesaplandığını. Ben direkt sonucunu yazacağım. Buradan eşittir sekant x çarpı tanjant x artı sekant x'in integrali ln mutlak değer içinde sekant x artı tanjant x artı c yapıyor. Şimdi benim istediğim, şimdi şuraya da yazalım. İki tane sekant küp x dx. Bende iki tane var. Ne yapmam lazım? Her yeri ikiye böleceğim. Her yeri ikiye bölünce şöyle şekilli kalemimizle yazalım. İntegral sekant küp x dx eşittir 1 bölü 2 sekant x çarpı tanjant x artı, buraya da 1 bölü 2 ekleyeceğim. 1 bölü 2 çarpı ln mutlak değer içinde sekant x artı tanjant x artı c bölü 2 yerine tekrardan c yazıyorum ve integralimin sonucunu buluyoruz.